Sonra e, bir otuz bir daha gün e, aldı. E, <laughs> çok üzüldüm. Açacaktım tam yayını da da otuz bir gün dedi. Sonra da sonra da vazgeçtim izledim. Sonra bir daha izlemeyeceğim bölümü dedim. Sonra da hemen bir daha bakayım dedi. Sonra o dört dakika kaldı dedi. Ben hemen aceleyle yayını açtım. Yayın biraz uzun olsun, yayın kısa olmasın diye. dört dakika bekleyeceğiz. Bir de bir de inşallah Titan Speakerman gelir. Hep ekran değişti. Bir tane hiç gelmeyecek ekran gelmişti. Onu da tam açacaktım. Aa, arkasında saldıracak mı? Dur, orada bir kol var. Titan T V'nin yeni bir kol mu gelecek sonra? Aa bak şurada. Titan kameramanın kafası mı o lan? Aa, arkası bir şey gibi. Aa, anlayamadım da bir şey. Bir alet gibi ya da Titan. Bir Titan mı? Ne? Ne? Üç dakika. Ha. Yeni görüntü. Oh. Titan kameraman gelmesi yüzde elli. Titan Speakerman yüzde seksen oranında kameraman besini yok edildi işte. Oha! Oha, ne oldu lan Titan T V'ne? Bu kafası yetmez. Baksana koluna. Ay bak. Baksana o şey dediğim ekran duruyor. Neden ki? Bayağı değişmiş. Eski profili hiç öyle değildi ki. Allah Allah. İki dakika. Kameraman mesini yok, alev alması yüzde yüz doksan doksan. Çünkü sızıntı geldi. Ay söylemiyorum adı. E, neydi? Kırmızı olan var ya. Dış ses, ben onu dış ses diyeyim. Dış ses var ya, kırmızı olan. Ona dış ses diyeceğim. Dış ses, dış ses inşallah ölür bu bölümde. Titan Speaker'ın gelip onun kafasını koparıp portakal gibi ezer inşallah. İyi kafası olmuş bir de. Ama G-Man'in gelişi iyi olur. G-Man gelirse Titan Speakerman yardım biraz olur. Bir de kameraman B'si yine yok olur. Ama büyük olan gerçek. Bir de yetmiş dokuz part bir gelmeden önce görmüştük onu. Öyle kameramanlar kaçıyordu. Ben bu kanalda atmıştım olacaklar yetmiş dokuzda.
Da İnşallah bayağı kötü şeyler olmaz, kısa olmaz, uzun olsun biraz. O kadar bekledik. Ee, e, neydi? Böyle mi? Oh, oh, ne zaman çıkacak? Bayağı beğeni geldi. Baksana altmış yedi bin oldu öyle. Belki Titan bir tane daha ırk geldi çünkü Titan kameramanı parası, Titan T V'nin parası sitlendi. Titan Speaker'ın parası sitlendi. Çizgi tuvaletler parası sitlendi. Titan kameramanın, ay Titan T V'nin Astrolar. Yani bir tane daha Skibidi Tuvalet ve Astrolar gibi ırk gelebilir Titan kameramanı sitlemesi. Jimmy'deki ne de gelebilir. Ben öyle bir troll buldum. Uy, kurtulacak sayılı burada. Bayağı destek olacak. Baksana çekirdeği. İse yarmaz o. Eski Titan Speakerman gibi. İlk başta yaptılar, geldiğinde olmadı. Hayır, su tuvalet ölecek mi? İnşallah ölmez. Oradan kaçar uçar biz. Çünkü orada en son ilk gösterim kısa süre başlayacak. Dur bir açıp kapatayım. altmış dokuz. Lütfen ölmesin. Sonu sevdim var ya bu karakteri. Neydi? Neydi adı? Dilimin yüzünde. Neydi? Nasıl tızını alsaydı daha iyi olurdu. Neydi? Ee, neydi? Mafya sıkıyor tuvalet. Ay sana da yapamıyorum. Şöyle bir açık kapatayım yapayım. Ay yanlış yere. Lafık mı? Heh. yirmi bir sıfır iki oldu. Hala gelmedi mi? Ya bayağı beklemiyor. Let's go mu ne? Aa da futbol let's go dedi. Dur bir tablet YouTube'dan çıkıp açayım. Önemli değil canlı olması bana. Ben başka bir tane oh, başladı. Ya reklam çıkmasın ya. Şöyle büyük yapayım. The futbol. Sonu bana önemli değil konuşmam ya. Bölüm bana önemli. Dur en başta. Dur. Tekrar yapayım. Dur sesini komple açayım. Bu ne? Kameramanın yeni gelişimi mi bu? Kameraman filmi neden göstermedi bu? Bu ne ya? Başladı mı dakikası? Ne oluyor ya? Ya bu ne ya? Bunu göstermez mi?
Bunu hiç görmemiştim ben yayında. Yo, ben yayınlara geç kalıyorum bazen ya. Yani bu kanaldan söylemeyeceğim. Artık bu kanalda izleyeceksiniz. Evet. Artık bu kanalda izleyeceksiniz siz çizgi tuvaletleri. Öbür kanaldan atmayacağım bu kanal varken. Hadi hayır. Hayır söyle. Hadi. Oo. Hmm. Bayağı seyirci gelmez çünkü şimdi izliyordur. Sanırım. Hadi. Ya o kadar bekledik bunu mu? Ne, Titan kameramanın gerisi mi bu ya? Titan kameramanın gerisiymiş düşünsenize. Çünkü mavi ışık var hep. Ay ay. Böyle tam olsun böyle. Titan kameramın gelişimi olsa güç olur vallahi bir daha. Ama bayağı gelişmiş. O Titan kameraman gelişirse e, ekranda bu ekranda bayağı mavi ama aslında aslında gri. Yaklaşıyor ya. Ha, bölümü gelmiş. Bakın. Ya var. E, videosu bölümü. on, dört, on üç, on iki, on bir, on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir, sıfır. Başlıyor. Mister Uy, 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 yanıyor, yanıyor alem. Böyle değildi lan Titan Community'men. Evet. Değişmişler burada, değişmiş. Dofuk bu. Böyle ne? Güncelledi mi yoksa güncellendi mi? Bir bakarız. Çünkü güncellendi diye falan diyordu. Lütfen ne olacak? Lütfen ne olacak? Lütfen, lütfen. Kameraman ve senin içinde açık. Ne oluyor? Lan.
Oo. Lan. Ne oluyor lan, ne oluyor? Anam anam gitti bez, gitti bez. Bez gitti, gitti. Hayır. Ya hayır. Ben kendimi izleyeceğim. Ne? Hayır. Hayır. Sizin aslanınızı. Kesinlikle. Hayır kameraman. Hayır sakın. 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 Sakın lütfen. Hayır. Hayır. Gitti kameraman. Kameraman gitti. Gitti. Hayır. Ölüyor. Ölüyor şöyle. Astronot. Ah. Sana gitti mi bu yine? Allah. Ölürse üzülmem ama. Üzülmeyeceğim ölürse orada. Ne diyor lan? Hadi öldürün aslanları. Ay. Aa. Aa. Bu çocuk neymiş bakıyorsun ya? Hiç güzel olmayacak bu bölüm. Bu bölüm hiç güzel olmayacak. Bayağı su kaybettik. Hemen babam gitti. Şimdi. No, hayır. Düşündüğüm olmasın. İnşallah olmaz. Kaçın. Aha Michael hadi o silah yok et. Michael beni fena ederse al beni sevdiğim tuvalet olur. Adam kendini feda etti be arkadaşlar için. İnşallah sarılmıştır. Ne oldu? Kaçın kaçın. Hadi zamanınız varken kaçın. Zamanınız varken kaçın. Base gitti ya bu arada. Base'i kaybettik. Speakerman base'ine gideceğiz şimdi. Speakerman, Speakerman. Kaybettik bu savaşı. Oh, intikamımız acı olacak ama. İntikam acı olacak ama. Ne? Eser kalmamış ya.
Hayır. Hayır.
Kesinlikle.
Nereye geldi lan? Kaçın kaçın onlar kaçın. Hayır. Aga be. Aga be. Ne oldu? Bitmesin burada. Bitmesin. Ne oldu? Nereye geldiler? Hayır. Hmm. Ne olacak orada? Lütfen bitmesin. Lütfen. Lütfen bitmesin. Aga be. Ne yazmışlar şeyde? Final yazıyorlar ya. Bitti mi? Bitti mi? Ben canım.
Balistik Hero eşsiz tasarımlı silahları kontrol ettiğimiz dünya çapında çok
Dur bitmesin.
keyifli bir aksiyon oyunu. Oyunda atış açısını ve gücümüzü hassas şekilde hesaplamamız gerekiyor. Seçilebilecek
Bu ne biçim böyle ya? Sıkı gibi bu. Lan bitmemiş bu. Bitmedi mi? Ufuk mu? Bitmedi mi? Bitirmedim mi?
Aa, bitmiş arkadaşlar. Benim arkadaşlar. Arkadaşlar hadi görüşürüz. Bitti. Yani görüşürüz. Nasıl? Bay bay.